Çocuklar, ben şimdi Yusuf'a, Fatih Selim'e ve Enes'e böyle sürprizler hazırladım ama kendileri bulmaları lazım. Şimdi bahçede bunları saklayacağım. İlkini nereye koyacağım biliyor musunuz? Bunun altına koyacağım. Şuraya. Asla bulamayacaklar. Kapattım, sakladım. İkinciyi nereye koysam? Heh, şuraya koyabilirim. Buraya koydum. Üzerini de kapattım. Kamyonun kasasını kapattım. Üçüncüyü de nereye koysam, nereye koysam? Şuraya koysam, bir dakika bak. Şuradan görmezler. Araya sıkıştırdım. Tamam. Şimdi çağıracağım ve çocukları bunları bulmalarını isteyeceğim. Biri kamyonun altında, biri şuradaki koninin içinde, bir tane de burada. Çocuklar, Enes, Yusuf, Fatih Selim gelin. Size bir sürprizim var. Şimşek kız geldi. Ben şimdi oyuncak sakladım biliyor musunuz buralara? Onları bulmaya... Aa, Yusuf galiba buldu. Anneciğim sen kendi oyuncağını buldun. Tamam, sen artık aramıyorsun. Ne kadar çabuk buldun ya. Şimdi bakalım Enes'le Yusuf bulabilecek mi? Ay Fatih Selim bulabilecek mi? Göreceğiz. Oralarda değil. Soğuk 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 soğuk. Size soğuk sıcak diyeceğim, tamam mı? Oralar <laughs> sıcak. Çok sıcak. Ay soğudu. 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 Yusuf çok sıcak. Yusuf çok sıcak. Yusuf. <gasps> Evet, Enes de buldu. Sıra Fatih Selim'de. Fatih Selim sen nasıl bulacaksın? Fatih Selim çok soğuk. Aa, Fatih Selim de buldu. İnanamıyorum çocuklar, nasıl güzel buldunuz hemen.
Evet, hemen bakayım.
Ya bakayım sana hangisi çıktı? Sana bu çıkmış. Yusuf'a da bu çıkmış. Fatih Selim'e ne çıkmış bakalım? Monster Truck hangisi?
Oo, çok güzel çıkmış Fatih Selim'e.
<gasps> Çok güçlü. Hepinizinki çok güçlü, güçlü.
Açalım mı şimdi?
Hadi açalım bakalım. Açabilirsiniz. Yusuf sen de aç anneciğim kendininkini.
Benimki en iyi.
Fatih Selim sen de aç. Hepinizinki çok iyi. Hayır, hepinizinki muhteşem. <gasps> Fa Enes seninkine bayıldım, renklerine teyzeciğim.
Evet, çok güzel renkleri var.
Bakabilir miyim?
Evet. Hayır, senin de var.
Vay, çok güzel.
Dur ben sana açayım.
Fatih Selim seninkini de açsın.
Ben, ben olsun.
<gasps> Çok güzel. Tamam Enes senle değişir ki onu.
Tamam, değişeyim.
Tamam değişir, ne olacak ki? Aç bakalım Enes. Ha Yusuf ki Yusuf da açıyor. Az kaldı. Açabilirsiniz artık.
Oo, altın.
Oo, bence harika. <gasps> Yusuf inanamıyorum anneciğim, bayıldım.
Bana mavi araba çıktı.
Evet bakayım şuna, bunun merdiveni bile var, bakar mısınız?
Harika. Merdiveni de var.
Şuna da bakın, hepsi çok güzel.
Hepsi harika.
Güle güle kullanın çocuklar hediyelerinizi. Görüşürüz, hoşça kalın.